SİHA'lar ve insansız savaş uçağı dünya muharebesinde devrim yapacak. E, şu anda bu hava araçlarımızı geliştiriyoruz. Dünyada şu anda üretilen son insanlı savaş uçakları üretiliyor artık. Bundan sonra hepsi insansız olacak. Ve e, yine söylemek isterim. Bizim için en büyük avantajlardan biri, e, bazen birileri için dezavantaj gibi gözükse de ülkemiz için, savunma sanayisi için, hani F otuz beş programından bizi dışladılar ya, o başımıza gelmiş en iyi şey olabilir savunma sanayinde. Tamam, daha önce SİHA vermemeleri çok önemli bir şeydi ama onu dışlamış olmaları artık yani e, Allah'tan bize gelmiş bir lütuf olarak bile görebiliriz. Sebebi sonra anlaşılır diye düşünüyorum. Yani uzun uzun sebeplerine girebilirim ama ne kadar anlatsan da birileri anlamayacağından çok önemi yok.
Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, yakın gelecekte yeni nesil insansız hava araçlarının muharebe tarihinde devrim oluşturacağını belirterek dünyada SİHA'larla kazanılan ilk savaşı Türk orduları kazandı dedi.
Önümüzde de dünya muharebe tarihinde devrim yapacağını öngördüğümüz, bunu da şimdiden söyleyeyim. SİHA'lar, Bayraktar T B iki SİHA'lar, işte filolar halinde uçarak muharebede paradigmayı dönüştürdü. SİHA'larla kazanılan ilk savaşı Türk orduları kazandı diyoruz ya. Şimdi anlatacaklarımla birlikte dünya muharebe tarihinde devrim olacak.
Bildiğiniz gibi Türk SİHA'ları son iki yılda adından sıkça söz ettirmişti. Bunu şu anki Ukrayna-Rusya savaşında da yakından görüyoruz.
Блискавично відпрацював екіпаж безпілотного авіаційного комплексу «Байрактар Т Б два».
Karabağ'da biliyorsunuz ne olduğunu, Türk SİHA'ları Rus savunma sistemlerini paramparça etmişti, Pantsirleri.
Hatta geçen günlerde Ukrayna'nın yeni T B ikiler sipariş ettiği duyurulmuştu.
Aber die Ukraine, die hat das Geld in eine Waffe investiert, unter anderem in Drohne, die in der Türkei gefertigt wird und diese Bezeichnung trägt, Bayraktar.
Türkiye savaşta bir tarafı tutmuyor. Ama bu SİHA olaylarıyla Türkiye'nin Ukrayna tarafına çekilmek istendiği söyleniyor. Bu durum doğru. Biz de videolarımızda bol bol savaşta SİHA'ların başarılarını anlatıyoruz. Fakat bu savaşta taraf olduğumuzu göstermez. Biz yerli ve milli başarımızla gurur duyuyoruz. Biz hem savaşın karşısındayız hem de Amerikan emperyalizminin. Ukrayna ordusunun Rus askeri konvoyunu SİHA'larla vurduğu anların görüntülerini yeryüzünde size huzur yok başlığıyla paylaştığı videolar milyonlarca izleniyor.
Videoların kısa süre içinde viral olmasından sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı askeri uzmanlar SİHA'lar hakkında Time dergisine değerlendirmede bulundu. Ukrayna'nın savunmasında aktif rol üstlenen Bayraktar T B iki, dünyanın en saygın dergilerinden biri olan Time tarafından konu alındı. Time, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı gizli silahı, Türk dronları başlığıyla paylaştığı yazısında Ukrayna güçlerinin paylaştığı videonun viral olmasından bahsetti ve Bayraktar T B ikinin özelliklerini paylaştı. Time'da yayımlanan yazıda, Ukrayna ordusu tarafından yayınlanan görüntüler pek çok gözlemci için sürpriz olacak şekilde Rus hava savunma sisteminin ciddi kusurlarını gösteriyor. Görüntüler ayrıca halkla ilişkiler ve psikolojik savaş için çok kullanışlıdır ifadeleri yer aldı. Time, havacılık sektörü hakkında yayın yapan Amerikan merkezli Aviation Week'ten Tony Osborne'un da görüşlerine yer verdi. Osborne, Bayraktar T B iki hakkında Bayraktarlar son yıllarda gerçekten önemli başarılara imza attı. Şu anda en ünlü drone olduğunu savunuyorum. Bayraktarlarla ilgili en önemli şey ucuz olmaları ve bu nedenle onları kaybetme konusunda o kadar da endişeli olmamanızdır. Onları savaşa gönderebilirsiniz ve eğer dün gördüğümüz gibi dramatik bir vuruş yaparlarsa birden yıpratma savaşını kazanmış olursunuz şeklinde konuştu. Avrupa ve Amerikalı uzmanlar, SİHA'ların Rus ordusunun durdurulmasında ciddi bir başarı gösterdiğini ve Rusya'nın zayıf yönünü ortaya çıkardığını söyledi. Uzmanlar bunun yanı sıra bilgi savaşında, yani düşman askerlerin yerini öğrenmede SİHA'ların Ukrayna için çok daha önemli hale geldiğini ve Rusya'yı korkuttuğunu söylediler. Konuyla ilgili görüşlerini paylaşan Türk askeri ve hava sahası uzmanı Arda Mevlütoğlu, Twitter'da paylaşılan görüntünün SİHA'ların Rus hava savunma sistemine ciddi hasar verdiğini söyledi. Mevlütoğlu, ayrıca görüntünün P R ve psikolojik savaş açısından Ukrayna için faydalı olduğunu belirtti. Türkiye'de SİHA'ları en çok üreten ve satan Baykar, ilk olarak bin dokuz yüz seksen dört yılında Özdemir Bayraktar tarafından otomotiv endüstrisine hassas motor ve parça üretmek için kuruldu. Oğulları Haluk, Selçuk ve Ahmet Bayraktar'ın bayrağı devraldığı Baykar, iki binden itibaren savunma ve havacılık dünyasında insansız hava aracı teknolojileriyle bu alanda araştırma ve geliştirme çalışmalarına ağırlık verdi. Otomotivdeki attığı adımı gökyüzüne taşıyan Baykar, Türkiye'deki binlerce yeni nesil mühendisle dünyanın sayılı insansız hava aracı ve teknolojilerini üreten üreticilerden biri oldu.
Şirket, kendi finanse ettikleri Ar-Ge faaliyetleriyle yüzde doksan üç yerlilik oranına sahip olduğunu belirtiyor. Bayraktar T B iki, ilk kez yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Hava-hava muharebesi yapabildiği için taarruzi insansız hava aracı, TİHA olarak da adlandırılıyor. Akıncı, elektronik destek ve karşı tedbir sistemleri, çift uyumlu iletişim sistemleri, havadan havaya radar, çarpışmadan kaçınma radarı, yerli mühimmatlar ve sentetik aralıklı radarla donatıldı. Savaş uçaklarının yükünü azaltacak olan Akıncı'yla havadan bombardıman da icra edilebiliyor. Türkiye'de geliştirilen hava-hava füzeleriyle donatılan Akıncı İHA, hava-hava görevlerinde de kullanılabiliyor. Bu arada Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, Kiev Hayvanat Bahçesi'nde savaş sırasında doğan bir lemura Bayraktar isminin verildiğini açıkladı. Modern ve güçlü bir hava filosu bulunmayan Ukrayna, Rusya'nın saldırıları başlamadan çok uzun zaman önce Türkiye'de üretilen silahlı insansız hava araçlarına ilgi duymaya başlamış ve envanterine ciddi miktarda alım yapmıştı. Bayraktar T B iki model SİHA'ların Rus birliklerini yavaşlatmakta başarılı olduğu Ukrayna ordu yetkilileri tarafından birçok kez kamuoyuyla paylaşılmıştı. Geçtiğimiz günlerde de Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Bayraktar SİHA'larının Herson civarında bir Rus konvoyunu imha ettiği görüntüleri Twitter üstünden paylaşmıştı. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov da Salı günü savaş devam ederken Türkiye'den yeni bir paket Bayraktar T B ikinin Ukrayna'ya ulaştığını duyurmuştu. Son gelişmeler ışığındaysa savaşta kritik günlere gelindi. Ukrayna'yı dokuz gündür işgal eden Rusya'ya, Batı'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden çok sayıda yaptırım uygulanmıştı. Rusya da bu yaptırımlara gaz tehdidiyle cevap vermiş, Avrupa'ya gazı yüksek fiyattan satacağını duyurmuştu. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Avrupa, Rusya yerine yeni bir tedarikçi arayışı sürdürmeye başladı. Reuters'ın geçtiği bir son dakika Avrupa ülkelerini endişelendirdi. Reuters'ın aktardığına göre Rusya'dan Avrupa'ya gaz akışı sağlayan Yamal Avrupa hattı durduruldu. Öte yandan Avrupa Birliği ülkeleri mevcut durumda doğal gaz ihtiyacının yüzde doksanını ithal ediyor. Rusya, Avrupa'ya en fazla doğal gaz tedarik eden ülke konumunda bulunuyor. Kremlin ise Ukrayna'da yaşanan olaylarla ilgili yeni bir açıklamada bulundu.
İşgal operasyonunda sürecin nasıl devam edeceğiyle ilgili durumun Ukrayna'ya bağlı olduğunu belirten Kremlin kaynakları, Kiev'in tavrına göre hareket edeceklerini belirtti. Rusya'nın gece vurduğu Avrupa'nın en büyük nükleer santrali Zaporijya ile alakalı önemli bir açıklama geldi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu, çatışmalar sonucunda reaktörün zarar görmediğini, radyoaktif sızıntının da olmadığını duyurdu. Olası bir patlamada tüm Karadeniz ve Avrupa ülkeleri risk altında olacaktı. Ukrayna tarafı olası patlamanın Çernobil'den on kat daha büyük olacağını söylemişti. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, NATO, savunma amaçlı bir ittifaktır. Biz çatışma istemiyoruz ama çatışma bize gelirse buna hazırız, dedi. Rusya'nın saldırıları sonrasında belli yerlerde internete erişimin kesilmesi sonrası Ukrayna'ya uydu üstünden internet bağlantısı sağlayan Starlink terminalleri gönderen Elon Musk, kullanıcıların Rusya tarafından hedef alınmaması için uyarılarda bulundu. Musk, kullanıcıların Starlink uydu alıcısının üzerine hafif bir kamuflaj malzemesi yerleştirilmesini tavsiye ederek sadece ihtiyaç duyduğunuzda Starlink'i aktif hale getirin ve anteni insanlardan olabildiğince uzağa koyun, dedi.